Yeni televizyon çaldım. Jelatinini söküyorum gördüğünüz gibi. Sıfır çaldım daha, bak şuna bak bak. Allah. Neyse ki profesyonel bir hırsız olduğumdan ötürü arkadaşlar garanti belgesini de çaldım. Garantiye yollar.
Ulan 2 saattir sana git dedim, git. Tamam mı? Hoş muymuş oğlum böyle ha? Zzzz, zzzz. Hoş muymuş kulağın dibinde böyle yapılması? Şeref.
Hocam Ahmet altına sıçmış. Lan oğlum niye diyorsun lan? Yok hocam sıçmadım, vallahi sıçmadım. Sıçmış hocam. Sıçmış. Yeter be. Sıçmayın lan artık.
Aman sus, terbiyesizlik yapma. Aman ha. Alo. Amca Bekir burada. Al baban arıyor gerizekalı.
Efendim baba.
Açma. Lan açma. Senin belanı. Allah kahretsin seni.
Hey my nigga, hey my nigga, come on. O ne lan? Seninkine. Avradını.
Раз. Бог промедлил, а снайпер нет. Был пацан и нет пацана. Без него.
Seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan miyav de. Anneni seviyorsan ve bunu biliyorsan, anneni seviyorsan miyav de.
Allah cezanı versin cezanı. Ben sana kaç defa diyeceğim yapma diye.
Anne bilerek düşürmedim.
Bir de dalga geçiyor.
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്തട്ടകളിടയിടയൊഴുകി തികുലുകൾ ഒഴുകി അത്തിമരത്തിൻ.
Ama sus biraz.
Osmanlı tarihi hop. Matematikten de kümeler. Allah. Birazcık da coğrafya, dağlar paralel denize.
Ambulans, ambulans. Alo abi, ben burada birini vurdum. Öldü abi, ne yapacağım ben? Çok korkuyorum.
Beyefendi sakin olun. Öldüğünden emin misiniz?
Bir dakika abi. Tamam abi, şimdi kesin.
Pardon, bir tane double ristretto venti non-fat organic chocolate brownie frappuccino, extra hot foam and whipped cream, upside down double blended alabilir miyim acaba? Köpüğü az olursa sevinirim.
Ne istiyor abi?
Sütlü kahve.
Özür dilerim. Çünkü kötüsün.
Tamam lan, sen bunu istedin. Sen bunu istedin Melih. Bırak. Şu tuşa basarsam dünya yok olur.
Bas.
Dünya yok edilmesi başlatılıyor.
Boynuma taktım sensin.
Ahey ahey ahey.
Bir gün askerde yatıyorum. Tem başı Jason geldi. Abi dedi, kalk komutan seni arıyor. Dedim beklesin. Bir gün önce Erray'ını kurtarmışım. Bir de sabah içtimaya mı katılacağım? Tam büyük annemin cici beybilerini süte yatırdım ki Pentagon'dan aradılar. Telefon.
İstanbul'da hangi ilçede oturmak isterdiniz?
Kars.
Ya sen geri zekalı mısın?
Enişte ne yaptın? Dobloyu sattın mı?
Yok daha yok.
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor? La oğlum belki o kız kördür.
İlla bir bit yeniği ararlar bu işin arkasında, kesin bir şeyler vardır diye düşünürler. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi? O bit yeniği sizin g***nüzde var.
I've been in the hills, fucking superstars, feeling like a pop star.
Çok yaşa kanka. İyi yaşa kanka. Ölümsüz mü olacağım pezevenk?
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ha bunu niye eli beline bu? Ula kardeşim.
He kardeşim.
Sen deli misin?
La yok, ne oldu?
Hasta mısın?
Lan ne diyorsun sen bana, ne oldu?
La 2 saat seni izliyorum, elin beline geziyorsun.
Ananı avradını karpuz düşmüş.
Anasını avradını ya. Ulan anasını da çamaşırını da yıkanacağını da bekarlığının da anasını satan ya. Ulan bekarlık sultanlık değil. Böyle sultanlık mı olur lan? Anasını avradını. Ulan gat diye evlenemedik ya. Çamaşırcığımızı bari bir yık.
Tarlayı sattın, pavyonda yattın, iki göbek attın hadi. Oldu mu abi traktör git.
Abi ne güzel oturmuşum oyun oynuyorum. Bizim makine yine çıldırmış. Kazan çıkacak neredeyse. Hadi kaç. Yeni tarz. Yeni farz var. Yeni yeni aşklar. Geri geri kaçma. Yeni yeni aşklar. Hız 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 hız. Hadi flex.
Ne haber lan? Yolu kesmişsiniz eşkıyalar. Kimseye
Hemen anlatayım sana. Sevgilim yok. Param yok. Dersler bok gibi gidiyor. Yemin ediyorum bir tane asa alıp üstüne oturacağım şimdi. Asanı ver, üstüne oturacağım hemen.
Hiçbir temizlik yapan adam görmedin ya. Bak işine. La bak işine.
Oh my god, oh my god.
Ha? Çoğu kız böyle manzara gibi profilde bak bak doymazsın. Gerçekte de çirkin kurak gibi kaçacak yer ararsın resmen.
Oğlum sen akraba evliliği misin lan?
O ne ya?
Yani annenle baban akraba mı?
He, karı koca.
Ne desem boş la sana.
Dayak yemeyi severim.
Alabilir miyiz? Karımla kavga ettim, camdan atacağım kendimi diyor. Lan pencere açılmıyor, pencere. Aşkım ya.
Şu internete ayırdığımız zamanın yarısını başka bir şeye ayırsaydık yine bizden bir bok olmazdı. Doğru yoldayız, devam et. Estağfurullah.
Yavrum takılalım mı?
Nasıl ya?
Olur, süper olur.
Yani senin şimdi gerizekalı aptal ne diyorsun diye bağırman gerekmiyor muydu?
Devam eder misin?
Bu işte bir terslik var hanımefendi. İner misiniz aşağı?
Manyak mısın be?
Memleketin ayarlarını oynadınız ya. İn aşağı.
Deli midir nedir?